Verilen eşitliklere göre kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle ben buranın kaç olduğunu bir bulayım. üç yüz yirmi dördü dokuza böleceğim. üç yüz yirmi dört bölü dokuz. otuz ikide dokuz üç kere var. üç kere dokuz yirmi yedi. Çıkarırsam beş kalır. dördü aşağı indiririm. elli dörtte dokuz altı kere var. altı kere dokuz elli dört. Çıkarırsam sıfır kalır. Şimdi ben neyi bulmuş oldum burada? Şuranın sonucunu buldum. Yani kare çarpı üç otuz altı edecekmiş. Dolayısıyla bakın ben üç ile bir sayı çarptığımda otuz altı ettiğine göre otuz altıyı buradaki üçe bölersem bu sayıyı bulurum. üçte üç bir kere var. bir kere üç üç eder. Çıkarıyorum. sıfır kalır. altıyı aşağı indiririm. altıda üç iki kere var. iki kere üç altı eder. Çıkarırsam sıfır kalır. Şimdi gördüğünüz gibi kareyi on iki buldum. Şurada on ikiyi yazıyorum. on iki artı on beş ne yapar arkadaşlar? yirmi yedi yapar bakın. yirmi yedi eşittir otuz iki eksi üçgen. otuz ikiden ne çıkarırsam yirmi yedi kalır? Tabii ki beş çıkarırsam arkadaşlar. Dolayısıyla üçgeni de beş bulmuş oldum. Kareyi de on iki bulmuştum. İkisinin toplamını istemiş benden. on iki artı beş on yedi eder. Cevabım Adana.